üç Aralık, Dünya Engelliler Günü.
Ben Murat Yılmaz. Kurumda hukuk müşaviri olarak çalışıyorum. yirmi iki yıllık e, kurum geçmişim var. iki bin yılında e, açılan engelli e, sınavını kazanarak kuruma başladım. Bu kurumda olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. E, bir şey üretmek için tek başına sizin çabanız yeterli olmuyor. Mutlaka amirlerinizin de bu konuda size destek vermesi gerekiyor. Evet, ben bir görme engelliyim ama ben kendimi hiçbir zaman bir görme engelli, daha doğrusu bir engelli gibi hissetmedim. Hep daha fazlasını üretebilmek için ve daha fazlasını başarabilmek için bir gayret sarf etmeye çalıştım. Bu hem benim kendi iç huzurumu sağlayabilmem adına çok önemliydi. Hem de benden sonra buralara gelecek, bu yerlere gelecek engelli e, vatandaşlarımızın, engelli kardeşlerimizin e, yolunu açmak, onlara bir ışık tutması için e, faydalı olduğunu düşündüğüm için bu gayreti hep sarf etmeye çalıştım.
Keçiören Tapu Müdürlüğü'nde bilgisayar işletmeni olarak çalışanımız Rami Turgut, İş yerindeki günlük çalışmasından bizlere bir kesit sunmaktadır. Çalışma arkadaşları ile uyumlu biçimde, verilen görevlerini eksiksiz yerine getirmektedir.
İsmim Battal Çiçek. on dokuz yıldır bu kurumda çalışıyorum. Kendim engelliyim ama ben kendimi engelli olarak görmüyorum. Çalışmaktan mutluluk duyuyorum. Kurumumuzun engelleri yaptığı farkındalıktan dolayı kurum yöneticilerimize teşekkür ederim.
Merhabalar, ismim Kader Gündüztepe. yirmi iki yıldır e, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü bünyesinde görev yapmaktayım. E, doğuştan ortopedik engelliyim. Protez ve koltuk değneği kullanıyorum. E, Destek Hizmetleri Daire Başkanlığı Basın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nde çalışıyorum. E, burada kurumumuzun CİMER yetkilisi olarak bilgi edinme başvurularının e, dağıtımı, cevaplanması e, kısmında görev yapmaktayım. Kurumumuzun e, her zaman engellilerle ilgili hassasiyetinin yüksek olduğunu biliyorum. Buna inanıyorum. Her zaman e, bizim dertlerimizle, sorunlarımızla ilgilenen bir kurumda çalıştığım için de mutluyum. E, bize acımayın, bize hayata katılmamızda yardımcı olun. E, kurumumuz da bu yönde e, her zaman yanımızda. Yıllardır bunu yaşayarak gördük. Engelliler Haftası günü dolayısıyla da bu farkındalığın artmasını diliyorum.
Merhabalar, ben Züleyha. Doğuştan görme engelliyim. Yaklaşık on sekiz yıldır kurumumuzda hizmet etmekteyim. Bu hizmet süremin on dört yılını Döner Sermaye İşletme Müdürlüğü'nün santralinde, dört yılında Genel Müdürlüğümüzün santralinde çalışmaktayım. iki yıllık sosyal hizmetler ön lisans mezunuyum. Görme engelli yetim olmadığı için hafızamı çok iyi kullanıyorum. Bu yüzden telefonlar, binlerce telefon numarası var hafızamda. Engelimizin e, yani kötü yanlarını değil de Allah'ın bize bahşettiği e, diğer or-, duyu organlarımızı kullanarak e, topluma uyum sağlamaya çalışıyoruz. Kurumumuz olarak da Türkiye'de ilk olarak e, eğitim veren, yani görme engelli ya da diğer engel gruplarına ilk eğitim veren Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'dür. Bu e, güzel hizmetten dolayı Sayın Genel Müdürümüze, Genel Müdür Yardımcılarımıza, başkanlarımıza, müdürlerimize, bütün yetkililerimize çok çok teşekkür ediyorum. Allah herkesten razı olsun.
Kurumumuz çalışanlarından duyma engelli Yunus Çapraz, İş yerindeki çalışma anlarını bizlerle paylaşıyor. Kendisinin çalışma arkadaşları ile olan iletişimini ve çalışma anındaki görüntülerini izliyoruz. Merhaba. Ben Yunus Çapraz. Yunus Çapraz işaret dili kullanarak kendini tanıtmaktadır. Bitlis Adilcevaz doğumluyum. Tapu ve Kadastro'da on sekiz yıldır bilgisayar işletmeni olarak çalışıyorum. Bilgisayar öğreniyorum, arkadaşlar da bize yardımcı oluyorlar. Kolay öğreniyorum ve bir sıkıntı yaşamıyorum. Arkadaşlarımla kolaylıkla iletişim kuruyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Herkese selam ediyorum. Bugün günlerden ne?
üç Aralık.
Dünya Engelliler Günü kutlu olsun.